Eski sevgili Benimle biri. beraberken başka biriyle konuştun mu hiç? Evet. Hayda. <laughs> ya ben bunlara inanmıyorum pek. Çünkü eski sevgili olup da bir araya getirebileceğiniz insan sayısı bence çok az. Yani benim bile eski sevgilim olup da görüşebildiğim bir insan falan var. O da hani belirli seviyede. Hadi kalk video çekelim deseler. Kalkıp da şu muhabbete girmem yani. Çok merak ettim. Benimle bunu. beraberken başka biriyle konuştun mu hiç? Evet. Ben bunu içerim. <laughs> Ama ben gerçekmiş gibi izleyeceğim. Onun üzerinden bana bir puan vermen gerekse kaç olurdu? Üç. Üç. <gülüyor> <gülüyor> Ecem ve Duhan. Neden buradasınız? Neden buradayız sorusuna içebiliyor muyuz? İstiyorsun, evet, içebiliyor musun? İçer İçerim, içerim. i̇çerim. İlk başlangıç. Ne içiyorlar oğlum? Bir soru ya. Benden bir şey gizledin mi? Senden bir şey gizlemedim. Gizlemem ne gereken misin? bir şey olmadı. Eminsin. Eminim. Az önce benleyken bir başkasıyla konuştum dediğinde evet gizlememiş mi yani onu? Sence ilişkimiz neden bitti? Ben bunu bilmiyorum. <laughs> Ayrıldıktan sonra bana hiç mesaj atmayı düşündün mü? Ayrıldıktan sonra biz zaten konuşuyorduk. Yani sen de biliyorsun normal olarak hmm. ama böyle bir duygu dolu mesaj atmayı düşünmedim. Benimle beraberken başka biriyle konuştun mu hiç. Evet. Ben bunu hiç. <laughs> <içerim. gülüyor> <laughs> ben bunu hiç. Ben falan yapıyorum. Beni düşünüyor musun? Eski sevgili. Abi o soru öyle bırakılmaz düşün. ama. Bu ilişki bitmeseydi, devam etseydi çok güzel yerlere gelebilirdik, güzel netice alabilirdik, güzel sonuç alabilirdik diye düşündüm. Ha. Böyle bir şey yok birlikteliklerin içinde kaç numara? Üç. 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 Güzel. Şu an sosyal medya hesaplarına girsek arama geçmişinde beni bulur muyuz? Bulamaz. Çünkü çok titiz bir insanım. Yani hani <laughs> çok temizliyim. Hiç mi özlemiyorsun? Böyle bir şeyin hani tadını çok beğenirsin, bir süre çok fazla yersin ama sonradan... Onu yemezsin. öyle de açıklanmazsın. Ve ondan sonra <laughs> öyle tekrar aklına gelir ya. böyle yemek istersin ama yesem <laughs> de olur, yemezsem de olmaz. Özlem gibi bir şey diyorsun. Gibi yani ama min değil. Minimal anladım. Güzel. Sen, sen de? 10 üzerinden bana bir puan vermen sen gerekse kaç üç. olurdu? <laughs> Hiç On düşünmedim bile. Ben sana 6 veririm. Niye 6? Direkt 6 veriyorum. Niye? Ay ben 6'yı kabul Çünkü... etmiyorum tabii ki. Ondan dolayı sorguluyorum. Sen Benim evveledin. onu 8'e çıkartmam lazım anladın mı? E yok. <laughs> Allah Allah ya. Beni gerçekten sevdin mi? Biz ilişkimizin kısa olmasından dolayı... Bence birbirimizin sev... hoşlandık. Sevmeye daha böyle geçemedik. Hani ilk görüşte böyle... Oğlum bunlar bir hafta falan mı çıkmış? Bu nasıl bir... bir saçma Uğurma ya. gibi bir şey yok. Evet. Hoşlanma vardı. O konuda ya. konu yani. haklısın. Bir da. şey yani seni aldattığımı hiç düşündün mü? Evet. Bana hiç yalan söyledin mi? Söyledim. Sen beni bir yere çağırmıştın. Hatta nereye olduğunu ben sana söyleyeyim. Beni ektin mi? İstanbul'da Çok güzel ektin. <laughs> Benimle neden sevgili oldun? Şey oldu. Yokluktaydım falan, falan diyorum. Biliyorsun kimler oldu. Bana şey dendi. Kim bu? Bunu tanıyor musun? falan. Yok ama dedim hani. Eee. sanırım <laughs> Ha. Tanırım falan. Sonra saat 12'ye kadar süre tanımladım. İddia. İddia. Ben iddia üzerine olunan bir sevgili miyim peki? Niye? <laughs> ya bu çocuğun açıklamaları çok iyi değil mi? Hep böyle bir ikna çabası var. Peki niye? Söyleyeyim. Biraz böyle çocukluktan böyle tam böyle pazlama çağına geçtiğimiz zamanlardı. Ondan sonra bir iddiaya girdim. Bak dedim ben dedim saat 12'ye kadar bu kızı dedim ayarlayacağım. Hatırlıyor musun bir evin çatısında hep beraber oturduk. Lanet seni. Hatırlıyorsun değil mi? <laughs> Şu an ama şey. Hatırlıyorum. Bir dakika. Hep beraber oturduk. Biz Sen bayağı, bayağı duygularımla, duygularımla oynamışsın ya. Beni hala seviyor musun? Hayır. Biz zaten sevme olmadığını söylemiştik. Hoşlanma olduğunu söylemiştik. Benden sakladığın söylemiştik. Çekiliş bahane <laughs> oldu abim <seviliyorsun gülüyor> tamam, <lütfen>. üç. <laughs> <lütfen. gülüyor> evet bir soru önce gerçekten bunu çıktı ortaya. Benden daha iyisini buldun mu? Senden daha iyisini buldum mu? Buldum. Tam anlamıyla senden daha iyi. Değil. Sen mesela atıyorum A konusunda çok iyisen, B konusunda çok kötü bir insan ama sen B konusunda çok kötüysen de tam zıttım bir insanı buldum. Yani seninle böyle eşdeğer. O B'de iyi ben A'dayım. Neyse, hayır. Ben B'de kötüyüm. Senden yani. böyle hmm. sen 100 atmışsan o 100'e yetmiş. 10 üzerinden bana bir puan vermen gerekirse bu kaç olurdu? 5. Aa aynısını 60. verdi. Benimle şahane pişirir misin? Ne? Teşekkür ederim. Benimle şahane pişirir misin? Teşekkür <laughs> Çocuk niye, niye boka bakar gibi yaptı oraya? Teşekkür ederim. Yani hayır. Ya böyle bir son, şey bence şu anda son, gerek son. yok yani. Ama bu cidden çok kötü bir soru yani. Bundan sonraki hayatımı etkileyecek bir <laughs> soru cidden. Ne ya? Ama içeride şey diyordum benim kimseden korkacak bir şeyim yok. Işte. Doğru fakat ama <laughs> şey vardı. <laughs> Şöylemiş. Bir, şey. bir, <laughs> bir, bir saniye şu. an. bir, şuan. Dakika, bir dakika, oh, dakika şey. Bir, bir saniye. Dakika. Tamam sor Aa. ya. Ya böyle bir şey zaten hiç olmadı kendi de biliyor. Benimle sevişirken hiç başkasını hayal ettin mi? Ettiysen kim? Etmedim. Benimle de tekrar denem. Oğlum çocuk öyle bir şey olmadığını söyledi bir de. Nasıl oluyormuş? Demek ister misin? İstemem. Yerine tekrar denemek ister misin? İstemem ya yani hani genel bir baktığım zaman istemem niye diye soracaksın ki sen. Hı hı. Şu an anladım onu. Şu anda seninle bir ilişki yaşamaya gerçekten ben hazır değilim. Sence benim en kötü özelliğim nedir? İnatçısın, nankörsün, bencilsin. Özelliğim nedir? Özelliklerim demedim. Bunlar yani. özelliğin yani hepsi senin bir bütün olarak birleştiğin bir beden. Benden sonra mutlu olabildin mi? Çok. Beni hiç kıskandığın oldu mu? Evet. Devam edebiliyor muyum buradan? Nerede ve ne zaman? Nerede ve ne zaman? Hayır öyle bir şey soramazsın bence. Sordum artık. Tatildeyken, Adada'yken Hı -hı. kulübe çıktığımız bir gün ve biz beraber Lütfen. değildik. İmkanını beni çağırır mısın? Çağırırım ya. Ay, Çağır, o da birazcık giriş vagon ama yani. Ben direkt o, böyle. O, hani. o vagon biraz Hani böyle geliş. mezhepte at koy. Oğlum güzel içerik mevzu güzel içerik olması değil. Bunun gerçekçiliği çok önemli. Yani harbiden eski sevgili böyle 4 sene 5 sene çıkmış veya kötü ayrılmış iki insanı koyacaksın karşı karşıya. Aradan 3 sene 4 sene geçtikten sonra. Yani mümkün değil yani. Kim o topa girer? Niye girsin? Yani ben eski sevgilimle karşı karşıya oturup şu soruları birbirine sormak istemem ya. Yani. Kime ne amına koyayım? En başta koşturdun anladın koşturdun mı? Yok koşturdun sen şu an. Çağırmıyor. Davetiyen bana geldiğinde koşturmaya başlıyorsun zaten. Yani yarış başladı kıpçız. Hani. En büyüğü kimdeydi? Tövbe ya. Aşk yarabbim. olarak. Ha. Fazla mı bunu? Bunu. Bunu aşk olarak, <laughs> ilişki olarak baz alıyoruz. Orada da bir sıralama yap. <laughs> Orada da bir sıralama yap. Ona da bir sayı ver. Nereye gidiyor bu Ona konu? da bir sayı ver. O kaçıncıydı? En büyük aşıkta. İşte üç. <gülüyor> <gülüyor> Hayır canım. Ona da üç. Değildir yani. Üç mü? Peki. Hayır. <laughs> <laughs> değildir yani. Hani Kendini <laughs> biraz tanıyan bir insan olarak canım. Aşka inanırım. Aşkım da büyüktür yani. <laughs> Bana hiç nokta nokta taklidi yaptın mı? Giden anlamadım. Orgazm. Bunu benim yapmam mümkün değil zaten hani evet. <laughs> anatomik olarak mümkün değil zaten bunu. Doğru değil mi? Doğru. Hiç evleneceğimizi hayal ettin mi? Hayır. <laughs> Anatomik olarak mümkün değildir ne demek ya? Kesinlikle. Ben de hayal etmedim. Vücudumda bir yere estetik yapmak istesen neresi olurdu? Kalbin. Estetik yapamaz. Öyle bir şey mi? yok. <laughs> Yeni sevgilim sen ve ben grup seksi yapabilir miyiz? Hayır. Tabii canım. Evet. Yani. Devam etkisinden çıkamadı <laughs> Cevapladı. Evet, Bak bir dakika şeyim, bir dakika bir dakika. Cevabı verdi ve içiyor. Yani hani o yani, düşüncenin içinde kayboldum şey ben, şey yok. Mi? Cevabı verip niye içiyorsun? Eminim bu chat'teki herkes sevgilisini birileriyle paylaşmak istiyordur arkadaşlar. Ya bu çok doğal bir şey yani. Modern olmak bunu gerektirir değil mi? Abim rüyamda seni Yarın hep beraber buluşup paslaşıyoruz. Keşke ne öyle olsa hayal ettim? ikinci Mas ayımız kutlu olsun. Abi son soruya bak. Ne alakası var? Oldu mu? Hayır tabii ki de de. Cidden yapmadım. Bak. Cidden yapmadım. Üzüldü lan kız. Tabii ki. Gerçekten çok güzeldi. Kafamda olan 2-3 e, tane soy işaretine birinci ilişkimiz nasıl bitti diye çok genel bir evet. kavram. Olabilir ee, ona çok güzel bir cevap bulduk. Net. Ben Fakat de yani. Ben çok beğendim. Sinirlendiğim yerlerde olsa da, <laughs> ama sinirlendiği yerleri ben de çok fark ettim. <laughs> Fakat böyle masum yalanlar diyeyim hani. Yalan yok. Ee, ya. Ulan kız sana birlikteyken başkasıyla konuştuğunu söyledi lan. Yalan <laughs> ya. Evet, ben de öyle hissettim. Kız böyle sanki bir ya ama neyi, neyin üzerine konuşuyoruz acaba? Evet, yani analizlerime göre Kordiseps kız hala istiyor. Yani kız hala yarım bırakmış bazı şeyleri.